Akdeniz'de yüzme bilmeyen çocuk kalmasın.
Akdeniz'de artık geleneksel hale gelen ve her yaz yüzlerce çocuğun ücretsiz yüzme öğrendiği, arkadaşlarıyla da yaz sıcağının keyfini çıkardığı kursların bu yılki ayağı yoğun ilgi altında gerçekleşiyor.
Merhabalar, nasılsınız?
Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nce 2 Temmuz Madımak Barış ve Kardeşlik Parkı içinde portatif bir yüzme havuzu kuruldu. Uzman eğitmenler ve can kurtaranlar gözetiminde 28 Haziran'da başlayan bu yılki kursa 2009 ile 2015 doğumlu Akdenizli çocukların başvuruları alındı. Akdeniz Belediyesi'nin park içinde kurduğu yüzme havuzunu başkan yardımcıları ve meclis üyeleriyle birlikte ziyaret eden Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, çocuklarını kursa getiren annelerle sohbet etti.
Yüzüyor musun sen de? Öyle mi? Seneye havuz buradan açsın. Şimdi bir tane de şeyde açıyoruz. Yılmaz Güney havuzunu açıyoruz inşallah.
Duygularını dile getiren anneler, çocuklarına böylesi güzel bir imkan sağladığı için Başkan Gültak'a teşekkür etti.
Çocuklar öğreniyor yüzmeyi. Hadi bakalım. Çocuklar mutlu, siz mutluysanız sıkıntı yok.
Küçük çocuklar da tatili en güzel şekilde değerlendirip yüzme öğrendiklerini, ayrıca arkadaşlarıyla birlikte havuzun keyfini sürdüklerini söylediler. Yüzme havuzunun kenarına geçerek çocuklarla sohbet eden Başkan Gültak, yakın dönemde Yılmaz Güney Gençlik Merkezi'nin hizmete açılacağını ve buradaki parkta da yüzme kursları vereceklerini belirtti. Gelecek yıl kurulacak portatif havuz sayısının artırılması için de birim yetkililerine talimat verdi.
Hayatında havuzu görmemiş, bilmeyen ama Yenişehir'de, Mezitli'de, başka yerlerde, her sitelerde havuz varken Akdeniz'de bir tane havuz yoktu. Sözümüzü yerine getirdik. Dezavantajlı ailelerimizin ayağına havuz getirdik. Bu portatif havuzlarını Türkiye'de ilk kez gündeme getiren ve uygulamayı başlatan belediye başkanı olarak o yıldan beri devam ediyoruz.
Yüzme bilmenin önemine de dikkat çeken Başkan Mustafa Gültak, Akdeniz'de 3 yıl içinde 10 bini aşan çocuğa yüzme öğrettiklerinin bilgisini verdi.
Mutluyuz. Aileler de mutlu. Bu hizmetlerimiz devam ediyor. Yılmaz Güney Parkımızın içinde de yarı olimpik havuzumuzu bitirdik. 15 güne kadar da orayı dolduruyoruz. İnşallah orada da ayrıca profesyonelce gençlerimizin yüzme öğrenmesi için çalışmalarımızı devam edeceğiz. Ben mutluyum, çocuklar da mutlu. Hayırlı olsun çocuklarımıza.